Lay la lay la lay lay. Kalede Tolgası, ilerde Demba Bası, orta sahada Oğuzhanı. Senin uğruna bak yine bu senede düşeceğiz yollara, etmeyin bizi kalp hastası. Motta deli mi deli, ondan delidir Veli. Olcay çıldır sen de bizi. Allah aşkına doksanda goller olsun, tribünler yıkılsın, bu taraftar kanser olmasın. La lay la lay la lay, la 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 lay la lay. Oo la lay la lay la lay, la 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 lay, la lay la lay la lay lay. Kalede Tolgası, ilerde Demba Bası, orta sahada Oğuzhanı. Senin uğruna bak yine bu senede düşeceğiz yollara, etmeyin bizi kalp hastası. Motta deli mi deli, ondan delidir Veli. Olcay çıldır sen de bizi. Allah aşkına doksanda goller olsun, tribünler yıkılsın, bu taraftar kanser olmasın. La lay la lay la lay.